Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sadece 5 dakika içerisinde yapabileceğiniz en lezzetli ve en kolay poğaça tarifini hazırladım. Önemli püf noktaları var, hepsini sizler için paylaştım. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. 125 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağı ve bir adet yumurtayı da ilave ettikten sonra birkaç saniye boyunca karıştırıyorum. Poğaçayı hazırlarken tereyağı veya margarin oda sıcaklığında olursa çok daha işimizi kolaylaştıracaktır. Şöyle hafiften yağını erittikten sonra üzerine yarım su bardağı süt ilave ettim. Yarım su bardağı yoğurt, 1 tatlı kaşığı sirke, 2 tatlı kaşığı toz şeker ve 4,5 su bardağı unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu sırada üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kabartma tozunu da ilave ettim. Yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar ortalama 2-3 dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru yoğurduktan sonra içerisine dereotu ve havuç ilave edeceğim. Önceden hazırladım. Yarım demet dereotu yeterli gelecektir. 2 adet havucu da rendenin ince gözünde rendeledim. Hamuru çok güzel bir şekilde yoğurdum. Artık kıvamına geldi. Ele yapışkanlık özelliğini tamamen kaybetti. İçerisine dereotunu ve havucunu da ilave ettikten sonra birkaç saniye boyunca daha yoğuracağım. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hamuru hemen kontrol etmek istiyorum. Artık kıvamına geldi. Çok kolay bir şekilde poğaça şeklini alıyor. Üzerini kapak yardımıyla kapatacağım ve 15 dakika boyunca dinlenmeye bırakacağım.
15 dakikanın ardından artık poğaçaları hazırlamaya başlayabiliriz. Çok güzel bir şekilde hamur dinlendi. Poğaçaların ebatlarını kendiniz göz kararı ayarlayabilirsiniz. Ne çok fazla büyük ne de çok fazla küçük olmalı. Şöyle hafiften ceviz büyüklüğünde bir parça kopardım. Biraz daha büyük olabilir. Yuvarlıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak yerleştiriyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bu işlem oldukça kolay. Saniyeler içerisinde yuvarlama işlemini tamamlayacağım. Önceden fırını açtım ve ısınmaya bıraktım. 180 derecelik alt üst ayar fırında altı ve üstü kızarana kadar poğaçaları pişireceğim. Artık poğaçalar hazır. Öncesinden yumurta sarısını sürmeyi ihmal etmeyelim. Bir adet yumurta sarısını çok güzel bir şekilde çırptım ve fırça yardımı ile tüm poğaçaların her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık harika poğaçalar hazırlayacağız. Bu tarifi bana güvenerek deneyebilirsiniz. Açıklamalar kısmında malzemelerimi tam not olarak bulabilirsiniz. Poğaçalar artık pişti ve ben fırından aldım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kızardı ve çatladı. Birkaç tepsi dolusu hazırlayıp derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Ani misafirlerde, kahvaltı sofralarınızda veya 5 çaylarında hızlı bir şekilde çıkartıp ısıtıp tüketebilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir tarif. Çok fazla bekletmeden bir de iç dokusunu yakından sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten şahane oldu. Asla hamurlanma olmadı. Sadece bir paket kabartma tozu ile dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok güzel bir şekilde kabaran ve çatlayan enfes poğaçalar hazırladık.
Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle veya arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.